Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Sözler Mecmuası 26. Söz, sayfa 476, Zeyl. Bismillahirrahmanirrahim. Bu küçücük zeylin büyük bir ehemmiyeti var. Herkese menfaatlidir. Cenab-ı Hakk'a vasıl olacak tarikler pek çoktur yollar. Bütün hak tarikler Kur'an'dan alınmıştır. Fakat tarikatların bazısı bazısından daha kısa, daha selametli, daha umumiyetli oluyor. O tarikler içinde kasır fehmimle Kur'an'dan ispat ettiğim acz, fakr ve şefkat ve tefekkür tarikıdır. Evet, acz dahi aşk gibi belki daha eslem, selametli bir tariktir ki, ubudiyet tarikıyla mahbubiyete kadar gider. Fakr dahi Rahman ismine isal eder, hem şefkat dahi aşk gibi belki daha keskin ve daha geniş bir tariktir ki Rahim ismine isal eder. Hem tefekkür dahi aşk gibi belki daha zengin, daha parlak, daha geniş bir tariktir ki Hakim ismine isal eder. Şu tarik hafi tarikler misüllü letaifi aşere gibi 10 hatve değil ve tariki cehriye gibi nüfusu seba 7 mertebeye atılan adımlar değil, belki 4 hatveden ibarettir. Tarikattan ziyade hakikattır, şeriattır. Yanlış anlaşılmasın, acz ve fakr ve kusurunu Cenab-ı Hakk'a karşı görmek demektir. Yoksa onları yapmak veya halka göstermek demek değildir. Şu kısa tarikin evradı ittibaı sünnettir, feraizi işlemek, farzları işlemek, kebairi günahları terk etmektir. Ve bilhassa namazı ta'dil erkan ile kılmak, namazın arkasındaki tesbihatı yapmaktır. Birinci hatveye فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ ayeti işaret ediyor. Manasına bakalım.
Nefislerinizi temize çıkarmayın. Necm suresinden. İkinci hatveye ve la tekûnû kellezîne nesullâhe fe ensâhum enfusehum ayeti işaret ediyor. Bunun da manasına bakalım. Allah'ı unutanlar gibi olmayın ki Allah da onlara kendi nefslerini unutturmuştur. Haşr suresinden bu da. Allah'ı unutanlar gibi olmayın ki Allah da onlara kendi nefislerini unutturmuştur. Üçüncü hatveye Ma esabeke min hasenatin feminallah ve ma esabeke min seyyiatin femin nefsik ayeti işaret ediyor. Manası, sana her ne iyilik erişirse Allah'tandır. Sana her ne kötülük gelirse o da kendi nefsindedir. Bu da Nisa suresinden. Dördüncü hatveye kullu şeyin halikun illa vecheh ayeti işaret ediyor. Bunun manası da her şey helak olup gidicidir. Ona bakan yüzü müstesna. Evet, ona bakan yüzü de Allah'ın esmasına bakıyor. Şu dört hatvenin kısa bir izahı şudur ki, birinci hatvede فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ ayet işaret ettiği gibi tezkiye nefs etmemek, nefsi temize çıkarmamak. Zira insan cibilliyeti ve fıtratı hasebiyle nefsini sever, belki evvela ve bizzat yalnız zatını sever. Başka her şeyi nefsine feda eder. Mabuda layık bir tarzda nefsini medih eder, över. Mabuda layık bir tenzih ile nefsini meayipten tenzih ve tebriğ eder, temize çıkarır. Elden geldiği kadar kusurları kendine layık görmez ve kabul etmez. Nefsine perestiş eder tarzında şiddetle müdafaa eder. Hatta fıtratında tevdi edilen, fıtratına yerleştirilen ve mabud-u hakikinin hamd ve tesbihi için ona verilen cihazat ve istidadı kendi nefsine sarf ederek men ittehaza ilahehu heva sırrına mazhar olur. Evet, bunun da manasına bakalım. Nefsinin arzusunu kendine mabud edinen kimse. Yani nefsinin arzusunu kendine mabud edinen kimse gibi olmamak gerekiyor. Sırrına mazhar olur. Kendini görür, kendine güvenir, kendini beğenir. İşte şu mertebede, şu hatvede tezkiyesi, tathiri, onu tezkiye etmek, tebriye etmemektir. Tezkiyesi, tathiri, temize çıkarması.
Temizlemesi, onu temize çıkarmamak gerektir. Onu tezkiye etmemek, tebriye etmektir. İkinci hatvede ve lâ tekûnü kellezîne nesullâhe fe ensâhum enfusehum dersini verdiği gibi kendini unutmuş, kendinden haberi yok. Mevt ölümü düşünse başkasına verir, fena ve zevali görse kendine almaz. Ve külfet ve hizmet makamında nefsini unutmak. Fakat ahz, ücret ve istifadeyi huzuzat makamında ücret alınacağı zaman nefsini düşünmek, şiddetle iltizam etmek, yönelmek ona, nefsi emmarenin muktezasıdır. Nefis bunu ister. Şu makamda tezkiyesi, tathiri, terbiyesi şu haletin aksidir. Yani nefsten kurtulmak istiyorsak bunun tersini yapacağız. Yani nisyan nefs içinde, nefsi unutmak için de nisyan etmemek. Yani huzuzat ve ihtirasatta unutmak ve mevtte ve hizmette düşünmek. Üçüncü hatvede ma esabeke min hasenatin feminallah ve ma esabeke min seyyiatin femin nefsik dersini verdiği gibi nefsin muktezası daima iyiliği kendinden bilip fakr ve ucube girer. Bu hatvede nefsinde yalnız kusur ve naksi ve aczi ve fakrı görüp bütün mehasin ve kemalatını Fatır-ı Zülcelal tarafından ona ihsan edilmiş nimetler olduğunu anlayıp fakr yerinde şükür ve temeddüh yerinde hamd etmektir. Elhamdülillah demektir. Şu mertebede tezkiyesi kad efleha men zekkâha sırrıyla şudur ki kemalini kemalsizlikte, kudretini acizde, gınasını, zenginliğini fakrda, fakirlikte bilmektir. Evet, bunun manası da kad efleha men zekkâha, nefsini günahlardan arındıran kurtuluşa ermiştir. Şems suresinden bu da. Dördüncü hatvede küllü şeyin hâlikin illa veçheh dersini verdiği gibi nefis kendini serbest ve müstakil ve bizzat mevcut bilir. Ondan bir nevi rububiyet dava eder. Mabuduna karşı adavet kerane bir isyanı taşır. İşte gelecek şu hakikatı derk etmek de ondan kurtulur anlamakta. Hakikat şöyledir ki, her şey nefsinde manayı ismiyle fanidir, mefkûrdur, hadistir, madumdur. Fakat manayı harfiyle, yani Cenab-ı Hakk'a bakan nazarıyla, manayı harfiyle ve saniye Zülcelal'in esmasına aynedarlık cihetiyle ve vazifedarlık itibariyle şahittir, meşhuttur, vaciptir, mevcuttur. Şu makamda tezkiyesi ve tathiri şudur ki, vücudunda adem, varlığında yokluk, ademinde vücudu vardır, yokluğunda varlığı vardır. Yani kendini bilse, vücut verse, kâne kadar bir zulümat adem içindedir.
Yani vücudu şahsisine güvenip mucid hakikiden gaflet etse, yıldız böceği gibi bir şahs-ı ziya-yı vücudu nihayetsiz zulümat adem ve firaklar içinde bulunur, boğulur. Fakat enaniyeti bırakıp bizzat nefsi hiç olduğunu ve mucid-i hakikinin bir ayine-i tecellisi bulunduğunu gördüğü vakit bütün mevcudat ve nihayetsiz bir vücuda kazanır. Yani ben neyim ki hiçim, beni Allah yaptı, Allah verdi. O zaman Allah kendi verdiği varlığı koruyacaktır. Zira bütün mevcudat esmasının cilvelerine mazhar olan zatı vacib-ül vücudu bulan her şeyi bulur. Hâtime, şu acz, fakrı, şefkat, tefekkür tarîkındaki dört hatvenin izahatı, hakikatın ilmine, şeriatın hakikatına, Kur'an'ın hikmetine dair olan 26 adet sözlerde geçmiştir. Yalnız şurada bir iki noktaya kısa bir işaret edeceğiz. Şöyle ki, evet şu tarik yol daha kısadır. Çünkü dört hatvedir. Acz elini nefisten çekse doğrudan doğruya Kadir-i Zülcelal'e verir. Halbuki en keskin tarik olan aşk nefisten elini çeker, fakat maşuku mecaziye yapışır. Onun zevalini bulduktan sonra mahbub-u hakikiye gider. Hem şu tarik daha eslemdir. Çünkü nefsin şatahat ve bala pervezane davaları bulunmaz. Çünkü acz ve fakr ve kusurdan başka nefsinde bulunmuyor ki haddinden fazla geçsin. Hem bu tarik daha umumi ve cadde-i kübradır. Büyük caddedir. Herkes gidebilir yani. Çünkü kainat ehli vahdetül vücut gibi huzuru daimi kazanmak için idama mahkum zannedip la mevcude illa hu hükmetmeye veyahut ehli vahdeti şuhud gibi huzuru daimi için kainatın nisyan-ı mutlak hapsinde hapse mahkum tahayyül edip la meşhude illahu demeye mecbur olmuyor. Belki idamdan ve hapisten gayet zahir olarak Kur'an affettiğinden o da sarfı nazar edip o mevcudatı kendileri hesabına hizmetten azlederek Fatır-ı Zülcelal hesabına istihdam edip, yani her şey Allah hesabına çalışıyor diye düşünerek ve öyle zaten Esma Hüsnası'nın mazhariyeti ve aynadarlık vazifesinde istimal ederek mana harfi nazarıyla onlara bakıp mutlak gafletten kurtulup huzuru daimiye girmektir. Her şeyde Cenab-ı Hakk'a bir yol bulmaktır. Yani tefekkürdür. Elhasıl mevcudat-ı mevcudat hesabıyla hizmetten azlederek manayı ismiyle bakmamaktır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Kapat.